Günaydın herkese.
Günaydın. Bu da ne? Burada neden Green Goblin'in şapkası var?
Heh, Green Goblin'den almıştık ya, unuttun mu?
Ne yapmıştık?
Green Goblin şarkısını dün almıştık.
Hmm. Günaydın çocuklar. Gerçekten hava bugün çok güzel. Hulk.
Efendim.
Günaydın. Tracy.
Tracy uykucu.
Tracy uykucu ya.
Hmm.
Günaydın. Black Panther. Black Panther. Black Panther uyanamıyor bugün. Dün gece biraz geç yatmış olmalısın. Uyku saatin geldiğinde yatsaydın bugün güzelce uyanırdın, öyle değil mi?
Zaten uyku saati gelmişti ama uyanamıyor.
Hı.
Kapkara olduğu için üstü.
Hala güneş doğmadı sanıyor galiba. Hey, Black Panther'ın yanındaki de ne arkadaşlar? Onun gizli bir gücü mü var?
Hem Doc Ock'un icadı galiba bizim.
Doc Ock'un mu icadı? Peki neden burada? Eyvah, o da ne? Ne oldu şimdi?
Spider'ın evine Green Goblin gitti. Ve de e, bir yere e, Green Goblin'in e, kesme yerine gitti.
Hmm.
Black Panther uyuyor uyuyor oraya gitti.
Eyvah. Tracy?
Sesi.
Yürüyerek gidiyor.
Hayır, bu şey çıkıyor, çekiyor böyle.
O nasıl ses çıkarıyor? O da mı gidiyor? Hulk kaç bence. Ben hemen saklanayım da diğer arkadaşlarımı kurtarırım. Hulk ezer. Ezdi, gördünüz mü? Hey, yaşasın Hulk. Şimdi arkadaşlarımızı kurtarmamız gerek.
Green Goblin'in evine gidelim. Belki onun tuzağıdır.
Geliyorum.
Aa. Arkadaşlar.
Tracy'yi de alalım. Tracy nerede?
Tracy onların arkasında.
<gasps> Hipnotize oluyoruz bununla. Bu çok ilginç bir ışık. Black Panther hala uyanamadı ama sürekli hipnotize oluyor. Bu da ne?
Vay.
Hulk dikkat et.
Gördünüz mü? Ezildi ve kül oldu.
Evet Hulk.
Şimdi onları kurtarma zamanı.
Evet.
Vah. Vah. Bu da düştü.
Tracy düştü.
Sesi bozuldu.
Bozuldu mu? Eyvah. Ben hemen ona bir bakabilirim. Şöyle alayım Tracy'yi.
Black Panther hala uyanmadı arkadaşlar. Black Panther hala uyanmadı.
Black Panther. Black Panther, biz neler yaşadık senin haberin yok. Aa, günaydın, ne oldu? Geri mi uyudu? Black Panther'ı kaldıralım artık, yeter. Bir anda yeşil goblin falan gelirse ne yapacağız?
Yine mi Green Goblin'in şeyi? Aa, bu sefer farklı bir şey. Aynı ama farklı. Ah Green Goblin, sana geliyorum. Bet, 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 bet dünyayı mahvet.
Aman tanrım, bu robotlaştıran bir ışık. Hulk'u ele geçirdi. Ne yapacağız şimdi?
Ee, Black Panther'ın Hulk'tan daha güçlü olduğunu biliyoruz ama şu, o hiç uyanmıyor.
Ne yapacağız peki? Bence suratına su dökelim. Ne dersiniz?
Suda gelsek bile uyanmaz bence.
Bence artık uyanır. Tracy, su getir. Hı hı.
Hmm, hmm, A, B, vaf.
Fışt. Bravo Tracy. Hu?
Ya uyanmıyor.
Uyanmıyor mu? E nasıl kurtaracaklar günü?
Green Goblin günü mahvet.
Eyvah, dost Spidey de gitti.
Hmm, hmm.
Ne yapacağız şimdi Speed?
Spin, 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 spin.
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 Bilmiyorum. Bence saklanarak ağ atarak önce bir uçalım. Bize yaklaşamaz. Bizi görmezse evet başaramıyor bak.
Ya!
Ama bir şey söyleyeceğim. Black Panther ne olacak?
Tracy yakalamış mı?
Tracy mi kurtaracak hepsini?
Hayır. Tracy, Tracy de benim Green Goblin'in yani.
Eyvah, Tracy de gitti. Ya!
Benim unuttunuz.
Bu Black Panther'ın uyandırmanın yolunu biliyorum ben. Gıdıklarsak uyanır.
Hayır, bence uyanmaz gıdıklarsak bile. Benim gücümle uyanır. Pat! Hı, evet. Yine uyuyakaldı bu Black Panther.
Black Panther. Evet, uyku çok güzel bir şey ama artık kalkman gerek. Baksana biz çoğu arkadaşımız gitti. Dost Spidey gitti. Hulk gitti. Speed gitti.
Spin, spin.
Spin gitti.
Spin bu.
Ay işte neydi? Tracy gitti. Tamam tamam uyandım artık ya. Tamam şöyle bir spor yapayım hemen.
Hmm, Almen'in Black Panther'dan bile güçlü.
Spor da yaptım.
Şimdi ne oluyor bana anlatın.
Green Goblin, Green Goblin.
Eyvah. İşte elindekiyle herkesi etkisi altına alıyor. Ne? Tamam. Hemen Black Panther gibi sessizce yaklaşıp.
Ya.
Tabii ki ben siyahım. Bana ışık işlemez.
İşler.
Çağrı, sen kötü müsün bu oyunda?
Yok.
Ee,
Ha, oyunun kura oyunumuz
o zaman neden kötüler kazanıyor şu an?
için. Biraz daha kaybedecekler.
Tamam. Artık kaybetme vakti geldi. Ne dersin?
Benim bir tanesi geri.
Hı.
Green Goblin. Green Goblin.
Eyvah, şimdi ne yapacağız?
Green Goblin.
Uyuma rolü yapalım. Gözlerini kapat ve sakın o ışığa bakma. Işığa bakmazsak bizi etkisi altına alamaz.
Ama sonra em, karınca adam gelmiş. E ben bu kuralların işini bilirim. Işığa bakmazsa bile etkisi altına girersiniz.
Yo, bence girmeyi denemeye değer.
E, Green Goblin, Green Goblin, Green Goblin.
Onu da mı? E kim kurtaracak şimdi bunları?
Umarım ben büyüyü bozabilir. Ya da Doktor Strange bozabilir.
İyi de Iron Man'i de aldı ki.
Doktor Strange bozabilir ama pelerin olmadan hiçbir şey yok. Doktor Strange'in pelerini nerede? İşte pelerin. Doktor Strange.
Doktor Strange, bana yardım etmelisin. Bir ben kaldım burada. Hemen büyüyü bozuyorum.
Botum. He? Neden biz um, Green Goblin'in evindeyiz? Ben de bilmiyorum. Doktor Strange.
Hadi geri dönelim o zaman.
Wow. Şimdi de e, galiba şimdi de güç değiştirici yaptı Green Goblin.
Ne oldu şimdi? Ee, Doktor Strange'i kendi kendine yerine getirecek kim var? Gene doktor. Fışt, doktor ya o kendini iyileştirdi.
Doktor değil. Büyücü aslında.
Tamam, adı Doktor Strange ama.
Adı böyle.
Tamam. Pekala. Hadi günü kurtarma vakti.
O işi ben bozarım. Hulk'u kurtarırsam tamamdır. Hulk! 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 Gel buraya dostum.
Salak uçma işini bir bırakabilsem.
Ne?
Uçma işini bir bırakabilsem.
Hulk nasıl uçar ya?
Dost Spider'in içine girdim de ben.
Hulk! Tamam. İyi misin Doktor Strange? İyiyim. Şimdi hepsini halledeceğim, merak etme. Şu ışığı kapattık.
Hı? Bak.
Güç bitti. İşte böyle. Süper kahramanlar yine günü kurtardı.
Yine oldu be. Kafam karıştı.
Süper kahramanlar yine günü kurtardı. Bir sonraki süper kahramanlarda görüşürüz, değil mi Çağrı?
Evet, oyuna devam.